Haluk Levent, Kuzey Kıbrıs'ta anlam yüklü bir konsere imza attı. Bu özel gece yalnızca müzikle değil, anılar ve duygularla da doluydu. Sahneye kısa süre önce aynı yerde konser verdikten sonra hayatını kaybeden Volkan Konak'ın ardından ilk kez çıkan Levent, geceye ustaya selam durarak başladı. Onu duygusal ifadelerle anarken bir de özel şarkı seslendirdi. Konserin bir diğer derin anlamı ise 6 Şubat depremlerinde Adıyaman'daki İsias Otel'de yaşamını yitiren voleybolcu çocuklar anısına düzenlenmiş olmasıydı. Bu trajik kayıpları unutmamak ve unutturmamak adına sahnede olan Haluk Levent, gecenin amacını "unutmadık, unutturmayacağız" sözleriyle özetledi. ISIAS Derneği yararına gerçekleştirilen bu konser, sanatın dayanışma gücünü bir kez daha ortaya koydu. Yardım etkinliklerine hız kesmeden devam edeceğini belirten Levent, "Bizi ayakta tutan şey dayanışma," diyerek izleyicilerden büyük alkış aldı. Aynı mekanda sahne alan bir diğer isim de Şevval Sam'dı. Ünlü sanatçı 31 Mart akşamı Volkan Konak'ın hayata veda ettiği mekanın sahnesinde izleyicisiyle buluştu. Ancak bu konser onun için sıradan bir gece olmaktan çok uzaktı. Sam, "Mesleki hayatımda yaşadığım en zor akşamlardan biriydi" diyerek duygularını dile getirdi. Konak'ın sahnede fenalaşarak aramızdan ayrıldığı mekanda şarkı söylemenin verdiği ağırlıkla gece boyunca ustaya ithafen parçalar seslendirdi. Volkan'ın vedasını yaptığı bu sahnede onun için söyleyeceği sözleriyle meslektaşına olan saygısını ve sevgisini ifade etti. Son dönemde imaj yenileyen ve sahne enerjisini tazeleyen Sam, yine de bu geceyi unutulmaz ve hüzünlü olarak tanımladı. Konser boyunca hem seyirciler hem de sanatçı gözyaşlarını tutmakta zorlandı. Sahne sadece müzik değil, yasla da yankılandı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.